Merhaba arkadaşlar. Hani ben biliriz. Belki önce bir tane bug'ını bulmuştum.
Evet arkadaşlar, Windarker oluyoruz.
Fazla gitmez ki sıkmadıysan.
Biliyorum. Evet arkadaşlar, yine Windarker oluyoruz.
Ne? <laughs> Hırsız zıpladı. Tabii sonradan cennete uçtu. Ya bakın isterseniz. İllüzyon bile değil. İllüzyonu değil. E bir daha.
Ağaç sevgisi.
<laughs>
Çiri sevgisi. Windarker mı araba? Araba Windarker herhalde. Araba Windarker herhalde.
Hayır.
Ay.
Ay sevgisi.
Ay sevgisi özledim.
Kötüleşmesin.
Kötüleşiyor. Bir de. Ama hikayede iyiydi sanırım. Ama ya Zeki!
Lan!
Araba yüzüyor.
Araba yüzmesi. Bom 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 bom.
Araba yüzmeyi bilmiyor.
Neyse ki çıkabiliyor.
Araba susuz bas.
<laughs> Susuz baz ne ya?
Susuz bas.
Çakma baz.
Evet.
Çakma baz işemiş ha havuza.
Nitro.
Ben sıktı sandım.
Azot muydu bilmem nasıl.
Yo çişti o.
NH3. NH3 susuz bas. Onu da öyle tıkladım.
Ne? YouTube'a göndereceğim.
Olur mu?
Sesin geldi yani.
Ama müzik.
La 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 la. Alsın ya. Zaten başka bir yerlerde de var.
Ben bilmiyorum.
Hatta annenin sesi de geliyordu.
O da mı?
İstersen fazla uzaklaş.
Ay.
Hayır.
Aa! Namaza başladım ama böyle oluyor.
Ne diyor öyle
Hayır. <laughs>
Ne diyor?
Boş ver beraber.
Neden böyle 40 veriyor? Ne alaka?
Lan ne yapıyor bunlar?
<laughs>
Evet arkadaşlar, almak üzere.
Kalem var. 30 tane daha çık.
Hayır. Sakın oraya düşme. <laughs> Çünkü düşebiliyordu. Önceki denemelerde de. Biraz. Biraz daha olsa. Bir de tam üstüne gelse. Kaşık olur.
Onlar ne?
Lan! Dur şöyle deneyeceğim.
Yeni bir şey geliyor. Gelmiyor. Boş ver. Gelmiyor.
Geliyor.
Nazar değdi. Şurada mı gittin? İki tane.
Aa! Dur üstüne.
Anne! Sanki iki tane kutu geldi. Geliyor.
Ne?
Allah'ım ya. Kızın üstüne geldi.
Neden?
<laughs> Kesin kaşık çıkacak bak. <gasps> Süper epik. Bir şeydi bir şeydi.
Lan!
Doğru. Araba.
I am ya.
Yay.
Hayır. Oraya vermişti.
Ona mı? Yine mi? Evet arkadaşlar, Ömer'le beyin hücresi yapma oyunu oynuyoruz.
Tabii bozukluklar yaparsa. Şu düğme olmasa zaten hiç olmaz.
<laughs> Düğme zengin.
Nerede?
Hangisi?
Ne? Daha şey olmadı ki.
Daha gerçek.
Gelmediler ki. Daha gelmedi ki.
Yeah. Ne gelmedi?
Yaz.
Ne yaz? Yaz güncellemesinde geldi bu.
Ne?
Yaz güncellemesinde geldi ya bu Zaku.
Ama bu ya yaz değil ki.
Yaz diye gelmemesi mi lazım? Benim geçti, sus.
Evet.
Bir ya.
Gelmemesi lazım.
Kapat çeneni, kaşık veriyorum.
Mesela yaz gelir.
Ya ben o yazı yiyeceğim.
Kış da gelir. Ama o kış. Ama kış.
Bana güzel.
Kış. Kıştaki o şadomikler gelir.
Onu yok ben.
Aa! Oh, nom, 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 nom. Deren, deren, den, den, den. Ben şöyle fırlatmak istiyorum. Mesela. Normal geldi. Hadi.
Bitmeyecek.
Ne? Deren,
Sevmiyorum.
deren,
Neden ya bu?
deren, deren. Lan TikTok çekmeyi biraz fazla abartmış. Yol sevgisi. Havuz sevgisi.
Seferi saçı. Seferi seviyoruz. Tam da üstünde. Çok saat
Bir.
Yıkandım bile.
Ha?
Hangisi?
Deren deren den deren.
Arapça konuşuyorsun. <laughs> Ne yazıyor çocuk?
Hadi hadi. Deren deren den deren den.
Şaka çekmeyin çarpılırsın. Ben
Ben şöyle gitmek istiyorum. Ama give me that, give me that, give me that.
Mama criminal. Mama criminal. Yo ama ya ondan da 40 kere nasıl saydım ben onu? Şerefsiz.
Sonra bunu da uçayım kardeş.
Ne?
Kardeş.
Benim yanımda. Ne diyor bu?
Ya mama give me that, give me that.
Hadi arkadaşımızı şaşırtalım bir araba koyarak. Koydun arabaya.
Ya niye oldu?
Milan'ın çürü sevgisi.
Yine aşırı seviyor bu.
Oş. Ne
Ya mama give me that. Ya
Of
hayır. Hoş.
Tam da ders.
Tam da ders bittiği zaman ben de
Ders.
<laughs> İçinde şu an sıkışık kaldı. Şu an içinde böyle sıkışık kaldı.
Hayırsızlar ne yapıyor anne?
Nereye gitti lan?
Araba yok. Araba yok.
Arabaya! Ya dokunma, dokunma. Dokunma. Ya dokunma, buraya git.
Araba
Şimdi
Ne bakıyorsun?
hayır.
Bir şey uçtu. Uy. Nereye gitti?
Koş koş.
Koş. Aa, gitsene yanına. Git yanına.
10 oldu.
Oraya nasıl girdi o? Nasıl girdi oraya? Oraya nasıl?
Ev yapsan yok olacak.
Yap. Fakirleşmiyoruz da ne alakayız ki? Niye gelmiyor?
Yeme yeme yeme. Bak şimdi. Siliyorum ya evi. Bak evi ya sil. Sileceğim ya evi. Bak siliyorum. Bir şey olmadı. Neyse ya. Lan.
Ne gibi dedin ki?
Uçurabiliyoruz mu? Ya bu ne ya? Ya.
Bu niye çıplak abi?
Ay. Ya, ya, pis araba. Pis araba.
Yeter. Ay şimdi okula yollayacağım ikinizi de.
Yollayamazsın ki.
<laughs>
Gıcık etti gel.
O şeyi göstereceğim. Tamam mı? Zıplatmıyor. Ay! Ama çok az zıpladı. Keşke binmiş olsaydı. Daha güzel tadardık. Ya bak şuna bak. Pislik ya. Ya. Zıkkım. Zıkkım ya. Başına iş gelecek he. Başına iş gelecek aman diyeyim. Baksana şuna. Baksana şuna.
O ne be? Yuva vardı.
Ay.
Benim
<laughs> Nereye gitti araba? Araba donsuz lan. Lan.
Yine mi görüyorum?
Baksanıza. Şuraya yatak.
Yine mi yoksa kavga ettiriyor bu şerefsizi? Yazık.
Kimle?
Şaka mı?
Bak. Bak şimdi. Görünmüyor araba. Uçmuş gitmiş. <clears throat> Nerede bu arabalar? Arabalar yok oluyor gittikçe.
Aa, şurada araba koy.
Tamam, geleceğim.
Dara dara dara. Abla. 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 Aa. Dur. Yes. Bir gıcık etmediğiniz kaldı.
Tamam, geliyorum.
Heh, onu da yapıyorsunuz. Ve bir gıcık etmediğiniz kalıyor. Onu da yapıyorsunuz. Şu an burada araba kurursak herhalde yok. İş böyle olmayacak.